Herkese merhabalar. İsmim Özgür Dönmez, Kırıkkale Pastacılar, Aşçılar, Kebapçılar Dernek Başkanıyım. Şu an küçük ev yemeklerinde Kırıkkale'nin coğrafi işareti almayı planladığımız Kırıkkale Pelite ve Karaahmetli Tokmak Köfte'nin satış işlemlerine, satış anlaşmasını Küçük Ev Yemekleri ile beraber bir anlaşmaya vardık. Emre Hocam buranın aynı zamanda sahibi, aynı zamanda sahibinin oğlusunuz değil mi?
Evet.
Şu an Kırıkkale Pelite'yi beraber yapıyoruz. Daha önce Karaahmetli Tokmak Köfte'yi bizler dövdük, hazırladık. Onu da göstereceğiz. Artık Kırıkkale'nin yöresel lezzetlerine girecek olan Kırıkkale Pelite'yi ve Karaahmetli Tokmak Köfte'yi Küçük Ev Yemekleri hem satacak hem yapacak. Bunun için önce Yıldız Hanım'a, sonra da Emre Bey'e çok teşekkür ediyorum. Emre Bey de bu konuda birkaç kelime söylerse mutlu oluruz.
Özgür Hocama çok teşekkür ediyorum böyle e, eskiden kalan değerlerimizi yaşattığı için. Karaahmetli tokmak köfte ve pelit tatlısı hem sağlık yönünden çok faydalı. Özellikle tatlımız çocuklarımız için e, glikoz içermeyen tamamen doğal pekmez, ceviz, undan oluşan güzel bir karışım.
Kesinlikle doğal.
Tokmak köftemiz de yine aynı şekilde Karaahmetli'nin bulgurundan yapılan özel bir malzeme.
Özellikle. Normalde Kırıkkale'nin çoğu yerinde yapılıyordur. Besmeçle karıştırıyorlar. Keskeçle besmeçle alakası yok. Çok eski bir yemektir Karaahmetli Tokmak Köfte ve düğün yemeğidir. Düğünler özel yapılır Karaahmetli'de, Hacılar'da, Sungurlu'da yerler var. Ama biz yörenin bulgurundan yaptığımız için adını Karaahmetli Tokmak Köfte diyoruz.
Aynen.
Mahreç işareti altında, coğrafi işarette mahreç ürün adı altında alacağız. İnşallah bugün bu işlemi başlattık. Biz dernek olarak yetki belgesini de aldık. Türk Patent Kurumu'yla coğrafi işaret konusunda uzmanlarıyla da görüştük. Derneğimiz bu konuda yetkili. Ben de dernek başkanı olarak inşallah bu süreci başlatacağım bugünden sonra, çünkü bundan önceki hazırlıklar, tanıtımları yaptık. Etkinliklere gittik. Tokmak köfteyle, peliteyle bir satış işlemimiz kalmıştı. Kırıkkale'de Emre Hocam'la bunu başlıyoruz. İnşallah başka restoranlarda, başka lokantalarda da Karaahmetli Tokmak Köfteyi ve Kırıkkale Pelite'yi sunacağız.
İnşallah. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ediyoruz.